Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan, o şeytan ki insana dünyadayken elinde bulundurduğu mallara güvenip, o kendisine emanet edilen bedeni kuvvetlerine güvenerekten Allah'a saygısız gelen, Allah'ı görmezlikten gören, kullukta kibir eden, firavunlaşan şeytandan, insanlardan, cinlerden, hepsinden Allah'a sığınırım. Allah'ın ismiyle Rahmanır Rahim'dir. Şuara suresi incelemelerimize devam ediyoruz. Gördüğümüz üzere Firavun, Rahman olan Allah'ın özelliklerini haşa kendisine atfetmiş ve insanlara büyük bir zulüm etmişti. Kendisine Rab sıfatını gören, yakıştıran, kendisine ilah diyen, rızık verici olduğunu söyleyen ve karşı çıkanları da nankörlükle, küfürle, kafirlikle itham eden bir Firavundan bahsediyoruz. Allahu Teala'nın kullarına dediği, vereceği sıfatları, özellikleri bakıyorsunuz. Firavun kendisinde bulmuş ve haşa kendisini ilah edinmişti. Tabii ki Musa Resul'ün Allah tarafından bir takım mucizeler göstermesi şundan idi. Firavun ve ortaya saçtığı tüm iddialar hepsi bir sihirdir, yalan, geçici, sahte. Toplayınca bütün sihirbazları, ortaya atınca bütün yalanları Musa Resul doğrularıyla Rahman olan, Rabbül Alemin olan, Azizül Kahhar olan Allah Teala'nın yardımıyla hepsini yuttu. Ve bu durumu gören Firavun sihirbazları, Firavun'un sahte bir tanrıcık, haşa, bile olamayacağını, bu tam bir kibir abidesi, Allah yarattığı bir esfele safilin bu, dediler. Bu hakikati gördükleri için Musa'nın Rabbine, Harun'un teslim oluyoruz, ona secde ediyoruz dediler. Bu tanrıcık, maymuncuk, artık ne derseniz deyin, Firavun, tabii ki buradan bile bir hisse alamadı. Hala inada devam etti. Ne dedi?
Dedi ki siz kim oluyorsunuz da benim yanımda inanıyorsunuz? Hepinizi keseceğim. Onlar ne dediler? Kesersen kes. Sen kimsin? Senin ve yaptıklarının hepsi birer sahtedir. Gerçek hüküm sahibi, hesap gününün maliki Allah'tır. Ve böylece Firavun denizi boyladı. Musa Resul ve beraberindekiler de Allahu Teala tarafından kurtarıldı. Cehennemi ben biraz böyle görüyorum değerli kardeşler. Hani Müslümanlar cehenneme girecek mi sorusunu sürekli soruyorlar ya. Allahu Teala cehenneme kafirleri atacak. Müslümanları oradan atmayacak, kurtaracak. O tehlikeyi, o korkuyu hissedecekler iliklerine kadar. Ancak oraya atılmayacaklar. <clears throat> Oraya kafirler atılacak. Bunun farkına varalım. Şimdi kaldığımız yerden biiznillah devam edelim. Yeni bir <clears throat> konuya geçeceğiz inşallah. Şuara suresi 69. ayetten inşallah devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Vetlu aleyhim nebe'e İbrahim. Onlara İbrahim'den gelen haberleri de ilet, oku. İz kâle li ebihi ve kavmihi mâ ta'budûn. Ne zaman ki babasına ve topluluğuna, kavmine dediği zaman neye kulluk ediyorsunuz? <clears throat> Neye kulluk ediyorsunuz? Bunu kendimize soralım değerli kardeşler. Biz neye kulluk ediyoruz? Neye kulluk ediyoruz biz? Soralım kendimize. Bu dünyada niye yaşıyoruz? Ne için yaşıyoruz? Klasik dünya kalıbının içinde miyiz, dışında mıyız? Ne için yaşıyoruz? Ciddi bir şekilde bu soruyu soralım kendimize. Ölüm niye var? Hesap günü niye var? Ve Allah bizden ne bekliyor? Biz ne yapıyoruz? Kulluğu kime ediyoruz? Allah'a mı yoksa dünyasal korkularımıza mı? Bu soruları kendimize bir soralım. <clears throat> Sordu işte İbrahim babasına ve topluluğuna. Siz neye kulluk ediyorsunuz? Galu dediler ki ne'budu esnamen, biz idollere kulluk ediyoruz, putlara. Burada esnamen idol demektir. Klasik çevirilerde put diye çevirdiler. Evet öyledir. Derine indiğiniz zaman bu putlar idoller.
Mesela biz siyasi liderlere kulluk ediyoruz. Biz işte futbol dünyasındaki bir kahramana tapıyoruz, kulluk ediyoruz. İşte kültür dünyasında bir sanatçıya, işte din konusunda bir din adamına, bir sürü böyle önem verilen kişiler ortaya atılıyor. Yani bunlara kulluk ediyoruz. İşte artık bir yıldız mı artık işte neyse, bunlar da Allah'ın yarattığı bir yaratılmışa kulluk ediyorlar. Biz putlara kulluk ediyoruz. فَنَظَلُّ لَهَا آكِف۪ينَ. Ve biz onlara kendimizi adadık. Hayatımızı onların kutsallığı üzerine bina ettik. Evet. Devamlı olaraktan böyleyiz. Hayatımızın anlamı bu. Cevabı veriyor İbrahim'in kavmi. Ne dedi İbrahim peki? Kâle hel yesme'ûnekum iz ted'ûn. Dua ettiğiniz zaman onlar sizi duyuyorlar mı? Yani dua ediyoruz ya, mesela tapıyorsunuz ya bir puta. Deyin ki hastalandım, bana şifa ver. Ya da benim hayatım çok kötü, bana yardım et de çok iyi olsun dediğiniz zaman bir fayda ediyor mu size bu taptıklarınız? Diye soru soruyor İbrahim aleyhisselam. Devam ediyor soru sormaya. Ev yenfe'unekum ev yazurrun. Onların size bir faydası veya bir zararı var mı? O taptıklarınızın. Cevapları şu değerli kardeşler. Kalu bel vecedna âbâena kezâlike yef'alûn. Biz babalarımızdan, atalarımızdan böyle gördük, böyle bulduk. Doğduk, baktık annemiz babamız böyle yapıyor, biz de böyle yapıyoruz. Onların yaptıklarını yaptık. Şimdi soralım kendimize. Bunların ne günahı var? Şimdi biz Müslüman bir ailede doğduysak bunlardan ne farkımız var? Şimdi bunlar da putperest bir ailede doğdular. Ne dediler? Biz anamızı, babamızı, geçmişimizi bu yol üzerinde bulduk. Onları takip ettik, taklit ettik. Şimdi böyle bir şey düşünelim. Annesi babası Müslüman olan ve böyle olduğu için de kendisi Müslüman olan kimseyle bu putperest olanın arasında bir fark var mı?
Fark yok. Çünkü ikisi de ne yaptığını bilmiyor. Akıl ve sorgulama, düşünce, zikir ortada yok. Ortada sadece taklit var. Devam edelim şimdi. Bu konuyu anlamışsınızdır. Biz böyle gördük. Ve şimdi İbrahim Aleyhisselam onlara sormaya devam ediyor. Kâle eferaytum mâ kuntum ta'budun. Hadi o babalarınız, atalarınız öyle yaptı da siz de onların yaptıklarına baksanıza, bari kafanızı çalıştırın. Onları takip etmeyin. Görmüyor musunuz neyi kulluk ediyorsunuz? Dua ettiğiniz zaman hiçbir fayda edemeyen, zarar da edemeyen şeylere kulluk ediyorsunuz. Entum ve âbâukum, entum siz ve âbâukum el ekdemun. Siz ve kadim babalarınız görmüyor musunuz? Kulluk ettiğiniz şeylere baksanıza, hiç kafanız çalışmıyor mu? Hiç kafanız çalışmıyor mu diyor İbrahim Aleyhisselam. Ve cevabı veriyor İbrahim Aleyhisselam. Ne diyor? Fe innehum aduvvun li. Şüphesiz ki onlar apaçık bana düşmandır. İlla Rabbel alemin. Sadece alemlerin efendisi olan Allahu Teala hariçtir. O sizin kulluk ettiğiniz her şey birer pisliktir ve bana düşmandır. Benim düşmanımdır. Çok güzel bir meydan okuma. Benim dostum Rabbül Alemin olandır. O da Allah'tır. Devam ediyor İbrahim Nebi. Ellezî halakani. Çünkü o Rabbül Alemin olan Allahu Teala beni yaratandır. Fehuve yehdîn. Ve bana doğru yolu, hidayeti gösterendir. Beni anne karnındayken yaratan, vücudumu böyle çok güzel bir şekilde geliştiren, yani hidayet burada budur. Ve fıtratını, vicdanını dinlediğin zaman da asla sapmayacağın şekilde rehberlik edendir. وَالَّذ۪ي هُوَ يُدْعِمُنِي وَيَسْقِينَ. Ve beni yediren, içiren de odur. وَاِذَا مَرِزْتُ فَهُوَ يَشْف۪ينَ. Hastalandığım zaman şifalandıran da odur.
Marazlandığım zaman şifasını veren de O'dur. وَالَّذ۪ي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ. Beni öldürecek olan, sonra tekrar da hayat verecek olan da O'dur. وَالَّذ۪ي اَتْمَعُ اَنْ يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ. Ve şunu da umuyorum diyor. Bana hayat verdikten sonra hesap günü, din günü benim affedecek, hatalarımı da örtecek. Evet. Rabbi hebli hukmen. Ey Rabbim, efendim, bana hikmeti, hükmü hibe et. Ve elhikni bis salihin. Beni doğru yolda olanlara, salihlerin arasına kat. İyiler arasına. Vec'alli lisane sidqin fil ahirin. Benden sonra geleceklerin arasında da adımın güzel bir şekilde anılmasını sağla. Doğrulardan, sıddıklardan kıl. İbrahim ne güzel bir insandır diye ansınlar beni. Vec'alni min verasati cennetin naim. Ve beni cennetin naimin varislerinden kıl. Ve'fir li ebi. Babamı da mağfiret et, affet. İnnehu kâne minezzâllîn. Şüphesiz ki o yanlış yolda olanlardan oldu. Ve lâ tuhzînî yevme yub'athûn. Ve beni diriliş gününde utandırma. Boynumu, yüzümü yere eğdirme. Yevme lâ yenfe'u mâlu ve lâ benûn. O gün mallar ve oğullar, evlatlar fayda vermez. İllâ men etellâhe bi kalbin selim. Kim kalbi selimle gelirse Allah'a o başka. Evet. Emin bir kalple. Kalbi selim yani bu putlardan <clears throat> kalbini sadece Allah'a vakfetmiş. Allah yanı sıra bir takım şeylere kulluk etmiş, sapmış, sapıtmış şekilde değil. Teslim olmuş, kalbi selim. İşte kalbi selimle Allah'a gelen mallar, evlatlar, onlar fayda görürler. O şekilde fayda görürler. <clears throat> Evet. Ve üzlifetil cennetu lil muttakin. O gün cennet müttakilere, kendini koruyanlara yaklaştırılır. Ve bürrizetil cehimul lil gavin. Ve gavin olanlara, azgın, zalim, fasık, hadsiz, kötü olanlara da cehim, cehennem yaklaştırılacak. Ve qîle lehum, onlara şöyle denilecek. Eyne mâ kuntum ta'budûn. O kulluk ettikleriniz nerededir? Hani dünyadayken kulluk ettikleriniz. Min dünillah, Allah yanı sıra. Hel yensurunekum, yardım edebilir mi size şimdi? Ev yuntasirun. Ya da kendilerine de yardım edebilirler mi? Size yardım edebilirler mi? Geçtik. Kendilerine yardım edebilirler mi? Fe kubkibu fiha. Artık oraya, o cehime itilecekler. Hum vel gavun. Onlar ve gavunlar. Gavun. Gavin, gavunlar işte. Azgın zalimler topluluğu hepsi. Yüzü koyun atılacak, itilecekler. Tepe taklak. Ve cunudu iblise ecmaîn. O iblis ordusunun, o şeytan ordusunun hepsi oraya tepe taklak fırlatılacak, itilecek. Evet, değerli kardeşler. Tepe taklak itilecekler oraya. Ve diyecekler ki <clears throat> kalu ve hum fiha yahtasimun. Orada hasım olacaklar birbirlerine. Yani hep birbirlerini suçlayacaklar. Tallahi in kunna lefi talalin mubin. Tallahi yemin edecektir. Allah'a yemin olsun. Şüphesiz biz apacık bir yanlış yolda olduk. Biz sapıtmışız. İz nüsevvikum bi Rabbil alemin. Sizi Rabbil alemin olan Allah'a eşitlediğimizde, denklediğimizde. Bu nasıl bir terbiyesizlik, nasıl bir hadsizlik ettik biz? Bu nasıl bir yüzsüzlük? Yazıklar olsun bize. Böyle bir sapıklık olmaz. Nasıl olur da biz sizi Rabbil Alemin'le bir tuttuk? وَمَا اَضَلَّنَا اِلَّا الْمُجْرِمُونَ. Yazıklar olsun. Bu mücrimlerin yüzünden biz saptık. Eyvah! Umut bağladığımız dağlara kar yağdı. فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ. Artık bize bir şefaatçi de yoktur. وَلَا صَدِيقِ hamim.
Samimi bir dost da yoktur bize. Sadiki hamim. Kayıracak biri de yok bize. Sadık bir dost da yok bize. Felev enne lena kerreten fenekune minel müminin. Ah keşke bize bir fırsat daha verilseydi de inananlardan olsaydık. Felev enne lena kerreten fenekune minel müminin. İnne fî zâlike lâyât. İşte bunda şüphesiz ki bir ayet vardır. Ve mâ kâne ekseruhum müminin. Onların çoğu inanmadılar. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Şüphesiz ki Rabbin elbette ki o aziz olandır. Karşı konulmaz güç sahibidir ve çok merhametlidir. Evet. Fark ettiyseniz dünyada perişan olacakları burada çok güzel resmediyor bize Rabbimiz. Fesebbih bismi rabbikel azim. Sadakallahu azim.